Merhaba arkadaşlar. Bugün size Mavişehir bölgesinde 5+1 müstakil bir villa tanıtacağım. Villamızın şöyle çok güzel taş duvar uygulaması yapılmış. Renkler çok güzel. Şöyle güzel bir kapımız var. Hemen şurayı bir gösterelim. Burada güzel bir veranda alanımız var. Çardak olarak yapılabilir. Şöyle buraya bir pergole yapılabilir. Şurada devam ediyor zaten. Odanın ön tarafı olarak. Isı ve ses yalıtımlı bir bina. Kat kaloriferli. Otomatik panjur sistemine sahip binamız. Şöyle kapımızı da kapatalım. Arkadaşlar denize 700 metre mesafedeyiz. Fiyatımız ise 9 milyon TL. Denize 700 metre mesafedeyiz. Yani plaja. Şöyle burası da salonun ön tarafı olarak kalıyor. Küçük bir peyzaj alanımız var. Buraya da yine masa atabileceğiniz bir alanımız var. Binamız köşe başı çift cephe. O anlamda da güzel. Etrafı açık. Yani burada oturduğunuz zaman kimseyi görmeyeceksiniz. O anlamda da güzel bir yapı. Konumu, lokasyonu gerçekten güzel. Geniş bir çelik kapı karşılıyor bizi arkadaşlar. Şöyle hemen giriş yapalım. Güzel geniş bir çelik kapımız karşılıyor. Burada da güzel bir portmanto detayımız var. Şöyle kapımızı kapatalım. Güzel olmuş bu burada. Bir ayrıntı. Dolaplar. Şöyle hemen salonumuza giriş yapalım arkadaşlar. Fiyatımız dediğim gibi 9 milyon TL, müstakil 5+1 ve denize 700 metre mesafedeyiz arkadaşlar. Salonun genişliğini görüyorsunuz. Oldukça geniş, kullanışlı bir yapı. Şöyle burası da mutfağımız. Mutfağımızı beyaz tercih etmişler. Çok da güzel olmuş. Yani pırıl pırıl, aydınlık olmuş. Gerçekten. Şöyle az önce gösterdiğim yerde burası. Şöyle salonumuzun ön tarafı. Buraya masa atabilirsiniz. Önünüz yol. Hiçbir şekilde kimseyi görmeyeceksiniz. O anlamda da güzel. Isı ve ses yalıtımlı bir bina. Klima tesisatları döşenmiş. LED aydınlatmalar, spot detaylar, her şey mevcut arkadaşlar. Şöyle burada alt kata bir yatak odası koymuşlar. Artık bu ihtiyaç ve çok da güzel oluyor. Ve bu oda da güzel, geniş kullanışlı bir yatak odası. Sinekliklerine varıncaya kadar her şey mevcut. Burada da yine dediğim gibi buraya bir çıkışımız var. Bu odadaki kişi burası kendine balkon olarak kullanabilir. Bir balkon takımı atıp orada zamanda geçirebilir arkadaşlar. Şöyle bu katta bir tane de banyo tuvaletimiz var. Gördüğünüz gibi Hilton lavabomuz, tuvaletimiz. Banyomuz oldukça büyük arkadaşlar. Geniş. Yani o anlamda güzel tutmuşlar. Geniş bir banyomuz var. Fiyatı da uygun tutmuşlar. Denize mesafemiz dediğim gibi 700 metre, 9 milyona villa alacaksınız. Hemen havlunuzu aldığınız zaman 5-6 dakika içerisinde plaja yürümüş olursunuz. Merdiven basamak renkleri de güzel olmuş. Şöyle hemen ilk yatak odamızı da gösterelim. Orta kattaki.
İkinci yatak odamız. Orta kattaki de iki yatak odamız. Bu odamız da güzel, geniş, kullanışlı arkadaşlar. Burada da bir adet balkonumuz var. Balkonumuz da dediğim gibi şöyle balkondan baktığınız zaman bina gerçekten çok ferah arkadaşlar. Havadar, konumu çok çok iyi. Markete yakınız. Alışveriş noktalarına yakınız. Şöyle ortak banyomuzu göstermek istiyorum. Şöyle burada bir duş kabinimiz, tuvaletimiz. İstersen gel şöyle Fevzi. Hilton lavabomuzu da gösterelim. Burada da çok güzel bir Hilton lavabo seçimi yapılmış. Yani ahşap renkli. Gerçekten de güzel olmuş arkadaşlar. Banyomuz yine güzel, kullanışlı. Şimdi ana yatak odamızı göstereyim. Ana yatak odamız çok büyük arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çok geniş, kullanışlı bir ana yatak odamız var. Ebeveyn banyomuz var. Oda herhalde bir 35 metrekare var. Güzel, geniş yani. Kullanışlı bir oda. Şöyle burada da hemen ebeveyn banyomuz var. Bu oda da normal bir banyo geniş, banyoda normal bir banyo genişliğinde arkadaşlar. Yani ebeveyn banyosu ama Hilton lavabosu, tuvaleti, duş kabinini görüyorsunuz. Bayağı geniş. Burada makine için bir yer ayrılmış, termosifon için bir yer ayrılmış. Bu banyo da güzel, geniş. Bir de burada bir adet yine balkonumuz var. Şöyle çıktığınız zaman köşe başı bir yapıda olmanın ayrıntısını fark ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi etrafınız komple açık. Hiç kimse sizi görmeyecek. Bu anlamda da gerçekten güzel. Şöyle hemen yukarıya doğru devam edeceğiz. En üst katta da yine iki yatak odamız bulunuyor. Bir de banyomuz. Şöyle hemen ilk yatak odamızı göstereyim. Odalar gerçekten büyük arkadaşlar. Yani küçük küçük odalar yapıyorlar 5 oda yapmak için ama burada odalar büyük. Gördüğünüz gibi bütün odalar geniş. Yani yatağınızı koyduktan sonra dolap için, şifonyer için, her şey için bir alan var. Şöyle burada da hemen ortak bir banyomuz var. Onu da tekrar gösterelim. Binamızda 5 oda var, 4 banyo var. Bu da son banyomuz ve son odamız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bu odamız da yine geniş, kullanışlı. Bir tarafta Fransız balkonu var. Bir tarafta da terasımız var. Şöyle hemen terasımıza da çıkış yapalım. Sinekliklerine varıncaya kadar her şey mevcut. Şöyle terasımızı görüyorsunuz. Geniş, kullanışlı bir terasımız var. Pergolesini yapmış, spot ışıklarını, her şeyini takmış arkadaş. Hiçbir eksiğimiz yok. Alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Profilimde iletişim bilgilerim mevcut. D.O.F Gayrimenkul Onur Gümüş. İnşallah bu villa sizin olur arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.